Mesela Kur'an'ın ayetlerine baktığımız zaman bazı ayetlerinde Mevlamız şöyle oldu, böyle oldu, mahşerden sahneleri anlatır. Kıyamet koptu mu? Yok. Niye Allah Teala geçmiş zaman kipi kullanıyor? Bir ayet söyleyeyim. O kafirleri cehenneme zincirler eşliğinde sürüklediğimizde şöyle derler. Allah'ım bizi tekrar dünyaya geri gönder. Sürüklediğimizde. Geçmiş zaman kipi kullanıyor. Niye Allah böyle söylüyor? Çünkü Allah'ın ilmi ezeli ve ebedidir. Geçmişi ve geleceği kapsar. Olmuş olan ve olacak olan şeyi Kur'an'da olmuş gibi anlatıyor bize. Geçmiş zaman kipi kullanıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın gördüğü şeyler neydi? İleride olacak olan meseleleri Allah Teala ona gösterdi. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam da bize geldiğinde bunları anlattı.
Ama bir insan Allah-u Teala Hazretleri hayatının belli bir noktasında lütfedip hayatının çizgisini değiştirebilir.
Tabii ki değiştirebilir. Ancak değiştirmesi için Mevlamızın onun hayatındaki çizgisini onda bazı şeyler olması lazım. Ne gibi? Tövbe etmek gibi. Hayır yapmak gibi. Sadaka vermek gibi. Hadisle teyit edeyim. Az sadaka çok belayı def eder. Allah Teala onun kaderinde başına bazı musibetlerin geleceğini yazıyordu. Ama bu bazı hayırlar yaptı. Fakir fukara yardımda bulundu. Tövbe yaptı. Allah Teala bu kulun başına o yıl içinde 20 tane musibet oku atacakken bunu 5'e indirdi. Değiştirebilir.
Ama onun tövbe yapması Allah'ın bir lütfu değil midir zaten?
Tabii ki Allah'ın lütfu.
Kul kendi kendine tövbe edemez ki.
Allah Teala sevgili dostum, Allah Teala biz insanlara irade-i cüz'iye yani seçim hakkı vermiştir. Eğer tövbeyi yaptıran tamamen o olsa, bizim bir dahlimiz olmasa o zaman imtihan olmaz. Şu halde ezeli ilmiyle bize çok küçük bir akıl vermiştir. Her şeyi anlayamayız, her şeyi kavrayamayız ama doğru ve yanlışı anlayabiliriz. Seçimi yapabiliriz. Bu çatallaşmış yola geldiğimizde, köşe başına geldiğimizde ya sağ tarafı tercih ederiz ya sol tarafı. Burada Allah bizi zorlamaz. Burada ister tövbe yaparız, ister yapmayız. Tövbe yapmak nefse ağır gelir, çoğu tövbe yapmaz. Yapmamak kolay gelir ve yapmaz. Affedilmez. Affedilmediği zaman ne olur? Musibetler, günahlar birikir birikir, peş peşe büyük musibetler gelmeye başlar. Dolayısıyla ayetle sabittir. Allah dilediğini siler, dilediğini tutar. Kitapların anası onun yanındadır. Ama bir adamın başından gelecek olan musibeti silmesi için o adamda bazı hareketler olması lazımdır. Bazı iyi fiiller olması lazımdır. Bu iyi fiilleri yapmadıkça onu kaldıramaz.